Evet, bugün Çorum Merkez Eskiköy'deyiz. Buraya 2 yıl önce de geldik. Gene bu 2017 yılında yapımına başladım. Aynı yıl biten ve 1,5 milyon lira köy hizmetleri tarafından para harcanarak bitmesine rağmen Membran sulama havuzu maalesef 6 yıldır kuru bir şekilde bekliyor. Bizim girişimlerimiz sonucunda burada 2022 yılında 7 milyon liraya yakın ödenek çıkmasına rağmen bu ödenek hala kullanılmadı ve buradaki çiftçilerimiz buradaki membran havuza güvenerek geldiğimiz yolda ciddi anlamda kiraz ağaçları diktiler. Ciddi anlamda seracılıkla uğraşıyorlar ve Karadeniz bölgesinin sebzesini ve kirazını bu bölge karşılıyor. Bu bölge gerçekten çok çalışkan köylülerimiz var ama maalesef dikmiş olduğu ağaçlar kurumak üzere. Buradan AK Parti iktidarını uyarıyoruz. Lütfen bu havuzu şu anda yapmaya kalksanız 30 milyon liraya yapamazsınız. Kızılırmak akıyor, Çorumlu bakıyor sözü burada geçerli hale geldi. Lütfen buranın suyunu bir an önce bağlayın ve bu havuzda şu anda çürümeye yüz tutacak. Yazıktır, günahtır, paradan harcanan paralar heba olmasın.
Evet, Sayın Milletvekilim hoş geldiniz. Çorum Eskiköy çiftçilerinden Hüseyin Kılıç. Şimdi ben de aynı burada örnek çiftçi olarak 50-60 dönüm kirazlık, 50-60 dönüm cevizliğim var. Ama kirazlığı maalesef 30 dönüme düşürdüm. Hepsi kurudu milletvekilim. Bu arada şuradan inersek aynen bahçemizde görebiliriz kuruları. 7 yıl 6 yıl oldu en azından bu havuzumuz güvenerek biz bu yetiştiriciliği yaptık. Havuzumuz boş duruyor. Gerçekten evvelki gün yine ben canlı yayında yattım. Hüseyin Kılıç adına gelirse tankerden barajdan su çektim. Eğer inanmayan olursa bakabilir. Yani maliyet çok büyük. Bugün gübre olmuş 1000 lira, mazot olmuş 39.900. Yani bunun altına kalkmak mümkün değil Sayın Milletvekilim. Bir an önce yani hükümetten bu yapılan havuzun devamını istiyoruz. Yani 500 metre veya 1000 metre yok. Şöyle baktığımız zaman karşımızda suyumuz var. Yani 11. aydan bahara kadar kış suyu.
Kış suyu.
Kış suyu. Yani hiçbir yani olmazsa olmaz yok. Çok da basit aslında Sayın Milletvekilim. Çok da basit.
Zaten hükümet yetkilileri, ben Bu bölgeye özellikle il başkanı olduğum dönemde ve milletvekili olduğum dönemde sıkça geliyorum. Yollarınız söz verilmesine rağmen yapılmadı.
Yapılmadı. Evet.
Söz verilmesine rağmen bu havuzumuz maalesef yapıldı ama suyla buluşturulmadı.
Yapılmadı. Kuru. Evet.
Ödenek ayrılmasına rağmen 2022'de müjde dediler. 7 milyon lira ayrıldı.
Evet.
O ödeneği neden harcamazlar? Bunu da anlamış değiliz. Hükümete buradan tekrar sesleniyoruz. Bu çalışkan köylülerimizi cezalandırmayın. Üretimi durdurmayın. Çünkü 2 yıl önce de geldiğimizde kiraz ağaçlarının kuruduğunu gördük. Az önce buraya çıkarken de gördük. Kızılırmak akıyor, çiftçi bakıyor.
Evet.
Lütfen bu suyu buraya getirin.
Sayın Milletvekilim bakarsan bak ağacımızın yani şahidi burada bir tane tutar da kurumuş. Bak, suyun yani başında olmasına rağmen boş olduğu için havuzumuz en azından şuradan alır burayı sulardık.
Şimdi kızdığımız şu. Her seçim öncesi AK Partili il başkanı, il genel meclis üyeleri, milletvekilleri geliyor, söz veriyor.
Evet.
Çorum'u hep sözle kandırmışlar. Sadece burasıyla değil. Çorum'da 4 yıllık siyasi il başkanlığı milletvekili döneminde artık ben bıktım. Onların yaptığı yarım kalan projeleri anlatmaktan ben bıktım.
Evet.
Yani Çorum'u bu kadar cezalandırmanın gereği yok.
Biz de 2 sefer, 3 sefer günde gelmekten bıktık. Kuru havuza <laughs> Sayın Milletvekilim.
Sesinizi duyuracağız inşallah.